Birisini kıskanıyor. Niye? Kendisini daha güzel görecek. Birisini kısıtlamak istiyor. Niye? Kendisini fazla görmek istiyor. İlk çıkışı buradır. İlk çıkışı buradır. Burayı geçemez. Burası zemindir. Ego dediğimiz yer zemin. İlk çıkışı buradır. Kişinin birisine beddua etmesi zaten kendisindeki olan ve egodan ötürüdür. Ama kişi kendisindeki olan o egoyu ne yapıyor o insan? Firavun o egoyu biraz genişletiyor. Egonun içine çoluk çocuğunu da alıyor, ailesini alıyor. Kendisine istediği bütün güzellikleri aileye kadar getiriyor. Eğer ki bu egodan oluşan, bak burası önemli. Egodan oluşanı üçüncü alana, diğer alana, bütün insanlara, doğa tabiata kadar taşırsak beddua diye bir şey de kalmaz.